Başlayalım mı sayın seyirciler? Getirin oradan iki şişe bira, kafaları kelle yapalım. E sen bu kadar kafayı çekersen kardeşim sarayda 93 harbini de kaybedersin. Ruslar kapına kadar gelir Kamil. 1902 yılında, yani daha henüz Beşiktaş Jimnastik Kulübü bile kurulmadan önce Abdülhamid isimli şahıs bira fabrikası kuruyor. Evet, İslam halifesi, atamız, büyük liderimiz, padişahımız, devletlümüz bira fabrikası kurmuş efendim. Abdülhamid'in açtığı Bomonti Bira Fabrikası'na bakacağız bugün. Abdülhamid şampanya fabrikası açmış olduğu gibi ilk bira fabrikasını açan şahıstır efendim. Bomonti Bira Fabrikaları adını İstanbul'un en eski semtlerinden biri olan Bomonti'ye adını vermiş olup Osmanlı İmparatorluğu'nda modern bira üretim tekniği ile imalata başlamış olan ilk bira üretim tesisidir. Bakınız efendim, hangi tarihte açıldığını işte görüyorsunuz. 1902 tarihinde açılmış efendim. Abdülhamit'in açmış olduğu fabrika 1938 yılında tekel yönetimine geçiyor. Yani Bomonti Bira Fabrikası ana binasına zaman içinde yeni üniteler eklenmiştir diye bilgi var. Eklenen bu ünitelerle fabrika bugün 40 dönümlük bir arazi üzerinde yer alıyor diyor bilgilerde. 1976 yılında 37 milyon litre üretime ulaşmış fabrika. Yani Abdülhamit'in açtığı fabrika bayağı bereketliymiş yahu. 1902 yılında işletmelerini bugün İstanbul Tekel Bira Fabrikası, eski adıyla Bomonti Bira Fabrikası'nın bulunduğu yere naklediyorlar. 1912'de Bomonti ve rakipleri olan Nektar şirketleri birleşerek Bomonti Nektar Birleşik Bira Fabrikaları'nın şirketini kurmuş oluyorlar. Yani Abdülhamit döneminde kurulmuş olan Bomonti Bira Fabrikası efendim İslam halifesi atamız Abdülhamit'in kurduğu biralar, bira fabrikaları. Cheese for beers. Afiyet olsun efendim. İşte Kamil, öğrendin mevzuyu. Abdülhamid Han, İslam halifesi kafayı çekip çekip 33 sene sarayda bugünün Türkiye'sinin 2,5 katı toprak kaybetmiş. Mesela Romanya değil mi? Bulgaristan mesela, Kıbrıs, Teselya, Yemen gitmiş elden, Kıbrıs, bir sürü yer. E sen bu kadar kafayı çekersen kardeşim sarayda 93 harbini de kaybedersin. Ruslar kapına kadar gelir Kamil.